Benim adım Kemal ve ben 42 yaşındayım. 20 yılı aşkın süredir taş restorasyon işiyle uğraşıyorum. Gaziantep'te kendi atölyem var ama iyi para için Türkiye'nin her yerine giderim. İşim tarihi binaları eski haline getirmek. Taş duvarları onarmak, ahşap işçiliği yapmak, eskimiş yapıları yeniden hayata döndürmek. Bu işi seviyorum çünkü her bina bir hikaye anlatır. 2023 yılının Ekim ayında Mardin'den bir iş teklifi geldi. Şehrin merkezindeki 150 yıllık bir taş evi restore edecektik. Ev sahibi İstanbul'da yaşayan bir iş adamıydı. Evi otel yapmak istiyordu. Bana proje fotoğraflarını gönderdiğinde heyecanlandım. Üç katlı taş işçilikli geleneksel Mardin mimarisi. Tam benim işim. Ekibimi topladım. Yanımda iki usta vardı. Biri Halil abi, 65 yaşında benden daha tecrübeli bir ustaydı. Diğeri ise Murat, 28 yaşında genç bir çırak. İyi ekiptik. Üçümüz birlikte daha önce birçok işi başarmıştık. Ekim ayının ikinci haftasında Mardin'e vardık. Şehir her zamanki gibi büyüleyiciydi. Taş evler, dar sokaklar, tepeden Mezopotamya Ovası'na bakan manzara. Ama iş yoğundu, turistlik yapacak vaktimiz yoktu. Doğruca eve gittik. Ev şehrin eski mahallesindeydi. Dar bir sokağın sonunda iki komşu binanın arasına sıkışmış durumdaydı. Dışarıdan baktığımızda bile binanın bakımsız olduğu belliydi. Taşlar çatlamış, kapı ve pencereler çürümüş, bahçe tamamen yabani otlarla kaplanmıştı. Ev sahibinin söylediğine göre ev son 15 yıldır boştu. Önceki sahipleri ölmüş, uzun süre mirasçılar bulunamadığından terk edilmişti. İçeri girdiğimizde küf kokusu burnumuzu yaktı. Tavan döşemeleri çökmüş, duvarlar nemden kararmıştı. Ama taş işçiliği hala sağlamdı. İyi bir restorasyon ile kurtarılabilirdi. İlk hafta evi inceledik, ölçüler aldık, hangi malzemelere ihtiyacımız olduğunu belirledik. Ev üç katlıydı. En üst kat çatı arası gibiydi, ahşap kirişler çürümüştü. Orta kat yaşam alanıydı, iki büyük oda ve bir salon vardı. Alt kat ise mutfak ve depo olarak kullanılmıştı. Ama bir şey dikkatimizi çekti. Mutfağın köşesinde taş döşemenin altında bir kapak vardı. Halil abi bu kapağı ilk fark eden oldu. "Kemal Bey, buraya bakın," dedi. "Bodrum katı varmış." Eğildim ve baktım. Gerçekten de taşların arasında eski demirden yapılma bir kapak vardı. Üzeri pas ve toprakla kaplanmıştı. Ama hala sağlamdı. "Bu evde bodrum olduğundan bahsetmemişlerdi," dedim.
Murat merakla geldi. Açalım mı hocam? Yarın açarız, dedim. Bugün yorgunuz. Zaten akşam oldu. O gece Mardin'in merkezindeki bir otelde kaldık. Yemekten sonra oturduğumuz çay bahçesinde Halil abi garip bir şey söyledi. Kemal Bey, bu evi açarken dikkatli olalım. Eski evlerin hepsi temiz değildir. Ne demek istediğini anlamamıştım. Nasıl yani Halil abi? Bazı evler vardır, orada iyilik yoktur. Ben yıllarca bu işi yaptım. Gördüm işte. Bazı yerler insan istemez. Güldüm. Halil abi sen de saçmalama. Taş duvardan korkacak değiliz herhalde. Ama Halil abi gülmedi. Ben uyardım sizi. Dikkatli olun. Ertesi sabah erkenden eve gittik. O gün bodrum kapağını açacaktık. 3 kişi birlikte kaldıraçlarla uğraştık. Kapak ağırdı ve paslanmış menteşeleri gıcırdayarak açıldı. Altında karanlık taş merdivenler aşağıya iniyordu. Kapak açılır açılmaz içeriden soğuk ve ağır bir hava dışarı çıktı. Küf kokusundan daha farklıydı bu. Tuhaf, boğucu bir kokuyu. Sanki yıllardır hava almamış, kapalı kalmış bir mezar gibi. Murat burnunu kapattı. Ne kokuyor böyle? El fenerlerimi aldık ve merdivenlere baktık. Taşlar kaygan ve yosunluydu. Dikkatli inmemiz gerekiyordu. Ben ineyim önce, dedim. Siz yukarıda bekleyin, güvenli olup olmadığına bakayım. Fenerimi açtım ve yavaşça inmeye başladım. Merdivenler yaklaşık 15 basamaktı. Her adımda taşlar altımda gıcırdıyordu. Aşağıya indikçe hava daha da soğudu. Nem ve karanlık beni sardı. Bodrum katı küçük bir odaydı. Taş duvarlar, alçak tavan, yerde toprak döşeme. Ama en dikkatimi çeken şey odanın tam ortasında duran büyük taş bir sandıktı. Aşağıda bir sandık var diye seslendim yukarıya. İnebilirsiniz. Halil abi ve Murat da indiler. Üçümüz fenerlerimizi sandığa tuttuk. Üzeri toz ve toprakla kaplanmıştı ama taş işçiliği çok detaylıydı. Üzerinde Arap harfleriyle yazılar vardı. Bu çok eski bir sandık, dedi Halil abi. Osmanlıca yazılar bunlar. Murat heyecanla ileri atıldı. Açalım mı? Dur bakalım dedim. Ev sahibini arayıp sormalıyız ama Murat çoktan sandığın kapağını kaldırmaya çalışıyordu. Sandık kilitli değildi. Sadece ağırlığından kapanıyordu. Halil abi de yardım etti ve birlikte kapağı kaldırdılar. İçeride eski sararmış bez parçaları vardı. Kefen gibi görünüyorlardı ve bezlerin arasında küçük, deri bir kese duruyordu. Murat keseyi aldı ve açtı. İçinden eski sararmış kağıt parçaları döküldü. Üzerlerinde kan ya da kırmızı mürekkeple yazılmış semboller vardı. Arap harfleri, çizgiler, daireler.
Bir de küçük, kemikten yapılma bir şey vardı. İnsan parmak kemiği gibi görünüyordu. Halil abinin yüzü değişti. "Bunlara dokunmayın," dedi sert bir sesle. "Bunlar muska, tılsım. Birisi burayı mühürlemiş." "Ne demek mühürlenmiş?" diye sordum. "Bir şeyi içeride tutmak için yapılmış bir büyü bu. Bunu bozmamamız lazımdı." O an sandığın içinden garip bir ses geldi. Hafif bir fısıltı gibi. Sanki rüzgar gibiydi ama bodrum katında rüzgar olamazdı. Ses gittikçe yükseldi ve duvarlarda yankılandı. Üçümüz donup kaldık. Fenerler titremeye başladı. Işıklar söndü, yeniden yandı. Sonra sandığın içinden soğuk bir hava dalgası çıktı. O kadar soğuktu ki nefesim buğulandı. "Yukarı çıkıyoruz, hemen," dedi Halil abi ve merdivenlere doğru koştu. Biz de peşinden koştuk. Merdivenleri çıkarken arkamdan bir şey geldiğini hissettim. Sanki biri nefes alıyordu ama görünmüyordu. Yukarı çıktığımızda üçümüz de nefes nefese kalmıştık. "Kapağı kapat," diye bağırdı Halil abi. Kapağı kapatırken bir an için aşağıya baktım. Karanlığın içinde iki parlak yeşil göz bana bakıyordu. Kalp atışlarım hızlandı. Kapağı çarptım ve üzerine ağır bir taş koydum. O gün eve dokunmadık. Üçümüz de tedirgin ve korkmuştuk. Otele döndüğümüzde Halil abi bana ciddi ciddi baktı. "Kemal Bey, bu işten çekilelim. Bu ev temiz değil." "Abi ne diyorsun sen? Sözleşme imzaladık, peşin para aldık. Param olsun. Canımız daha değerli." Ama ben ikna olmadım. Belki de olmalıydım. Ertesi gün tekrar eve gittik. Bu sefer bodrum kapağını açmadık ama restorasyon işine başladık. İlk olarak üst kattaki çürümüş kirişleri değiştirmeye başladık. İşler normal gidiyordu. Ama o gün akşama doğru garip şeyler olmaya başladı. Halil abi merdivenden inerken kaydı ve neredeyse düşüyordu. Kendini son anda tuttu. "Birisi beni itti," dedi. Sırtıma bir şey dokundu. Murat ise ikinci katta çalışırken garip sesler duyduğunu söyledi. "Sanki birisi fısıldıyor ama ne dediğini anlamıyorum," dedi. Ben ise bodrum kapağının yanından geçerken her seferinde üşüyordum. Sanki kapağın altından soğuk hava sızıyordu. Üçüncü gün olaylar daha da kötüleşti. Halil abi sabah işe gelmedi. Telefonu açmadı. Otele gittiğimde onu yatakta halsiz buldum. Yüzü solmuştu. Gözleri kocaman açılmıştı. "Bu gece onu gördüm," dedi titreyerek. Odamda vardı. Simsiyah bir şey, insan değildi. Bana baktı ve gitti. "Halil abi sen hastalanmışsın. Dinlen biraz." "Hayır, ben bu işten çekiliyorum. Size de çekilmenizi tavsiye ederim." Halil abi o gün Gaziantep'e döndü. Geride ben ve Murat kaldık. İkimiz işi bitirmeye çalışacaktık. Ama işler gittikçe zorlaşıyordu. Kullandığımız aletler kayboluyordu. Sabah bıraktığımız yerde olmuyorlardı. Duvardan düştüğümüz taşlar gece yerine geri dönüyordu. Sanki biri işimizi geri alıyordu.
Bir gün Murat çatıda çalışırken bana seslendi. "Hocam buraya bakın." Çatıya çıktığımda bana tavanın köşesini gösterdi. Orada ahşap kirişlerin arasında eski bir muska asılıydı. Deri bir kesenin içinde sarı kağıtlar vardı. "Ev sahibi bundan bahsetmemişti," dedim. Muskayı aldım. Ağırdı ve içinden tuhaf bir koku geliyordu. Açmak istemedim ama Murat ısrar etti. Muskayı açtığımızda içinde yine kanla yazılmış Arap harfleri vardı. Ve bir de küçük, siyah bir tüy. İnsan saçı gibi değildi. Daha kalın ve sertti. O anda çatının diğer ucundan bir gürültü geldi. Dönüp baktığımızda orada hiçbir şey yoktu. Ama hava aniden soğudu. Çok soğudu. Ekim ayının ortasıydık ama sanki kış ortasındaydık. "Aşağı inelim," dedim. İnerken merdivenler sallandı. Sanki birisi onları aşağıdan itiyordu. Murat dengesini kaybetti ve iki basamak düştü. Neyse ki yaralanmadı. O gece otelde yatarken uyuyamadım. Yatağa uzandığımda tavan bana çok yakın geliyordu. Sanki üzerime çökecekmiş gibi. Gözlerimi kapadığımda o yeşil gözleri görüyordum. Derinlerden bana bakıyorlardı. Saat 3'e doğru bir ses duydum. Pencere camına hafif bir tıkırtı. İlk başta rüzgar sandım ama ses tekrarladı, tık tık tık. Düzenli, kasıtlı. Yataktan kalktım ve pencereye yavaşça yaklaştım. Kalp atışlarımı kulaklarımda duyabiliyordum. Perdeyi araladığımda dışarıya baktım. Mardin'in gece ışıkları uzakta parlıyordu. Sokaklar boştu. Ama camın üzerinde bir şey gördüm. El izi. 5 parmak izi. Çok büyüktü. Normal insan elinden daha büyük. Ve en tuhaf yanı el izi camın dışındaydı. İçeriden değil, dışarıdan biri cama dokunmuştu. Odamız 4. kattaydı. Balkon yoktu. Dışarıdan cama kimse ulaşamazdı. Ama o el izi oradaydı. Parmak izlerinin detayları bile belli oluyordu. Ve bir şey daha fark ettim. El izi buz gibi soğuktu. Çünkü camın o tarafında yoğunlaşma oluşmuştu. Sanki çok soğuk bir şey cama dokunmuştu. Geri çekildim ve perdeyi kapattım. Oda birdenbire küçülmüş gibiydi. Nefes almakta zorlanıyordum. Işığı açtım ama rahatlama hissetmedim. Çünkü ışık alacakaranlık gibi soluktu. Elektrikler titriyor gibiydi. Sabaha kadar uyumadım. Işığı açık bıraktım ve kapıya yaslanıp oturdum. Her ses duyduğumda irkiliyordum. Koridor boştu ama sanki dışarıda birisi geziniyordu. Hafif ayak sesleri duyuyordum. Gelip gidiyordu. Bazen odamın kapısının önünde duruyordu. Nefes sesi geliyordu kapının altından. Sabah olunca Murat'ın odasına gittim. Kapıyı açtığımda yüzü solgundu. Gözlerinin altında kocaman morarmalar vardı.
"Hocam uyuyamadım," dedi. "Garip rüyalar görüyorum. Sürekli o evi görüyorum. Bodrum katında yürüyorum ve birisi beni takip ediyor. Arkamda nefes alıyor. Dönüp baktığımda kimse yok ama hissediyorum. Üzerimde, ensemde ve bir şey daha var." Kolunu kaldırdı. Bileğinde ince siyah çizgiler vardı. Damar gibi görünüyorlardı ama değillerdi. Cildinin altından siyah iplikler uzanıyordu. "Bunlar dün yoktu hocam," dedi. "Bu sabah uyandığımda kolumda bunları gördüm. Acımıyorlar ama korkuyorum. Bu ne bilmiyordum ama benimki gibi görünüyordu. Benim bilekimdeki iz gibi. Hastaneye gidelim dedim. Hayır, dedi Murat. Hastanede bir şey bulamazlar. Bu farklı bir şey. Bunu biz yaptık. O sandığı açtık. Ve şimdi o şey bizimle. Belki de Halil abi haklıydı, dedim. Belki de bu işi bırakmalıyız. Ama vazgeçmedik. Belki de aptallıktı ama işi bitirmeye kararlıydık. O gün bodrum kapağını tekrar açmaya karar verdik. İçindeki sandığı çıkaracak ve ev sahibine teslim edecektik. Belki sorun buydu. Belki sandık orada olduğu sürece rahat edemeyecektik. Öğleden sonra kapağı açtık. Bu sefer daha hazırlıklıydık. Güçlü fenerler, ip merdiven, maske. Aşağı indik. Bodrum katı daha da karanlıktı. Fenerler bile yeterince aydınlatmıyordu. Işık huzmesi sanki havada kayboluyordu. Karanlık sıvı gibi etrafımızı sarıyordu. Hava çok soğuktu. Nefes aldığımda akciğerlerim acıdı. Sandık hala ortada duruyordu. Ama bu sefer bir şey farklıydı. Kapağı açıktı. Tamamen açık. Oysa biz onu kapatmıştık. Sandığın kenarında taze çizikler vardı. Sanki içeriden biri tırnaklarıyla kapağı açmaya çalışmıştı. Sandığın içindeki bezler dağılmıştı. Paramparça edilmişlerdi. Muska keseleri yerde duruyordu. Açılmışlardı. İçindeki kağıtlar her yere saçılmıştı. Kimi yırtılmıştı, kimi yakılmıştı. Ve sandığın dibinde, taş zeminde büyük bir çatlak oluşmuştu. Kenarları keskin ve düzensizdi. Sanki içeriden bir şey zorla çıkmıştı. Çatlağın etrafında siyah bir sıvı vardı. Kana benziyordu ama daha koyu, daha yoğundu. "Hocam buradan gidelim," dedi Murat korkuyla. Ama ben meraktan yaklaştım. Çatlağa eğildim ve içine baktım. Çok derinmiş gibi görünüyordu. Sonsuz bir karanlık. Ve o karanlığın içinden bir şey bana bakıyordu. İki parlak yeşil göz. Geri çekildim ama çok geçti. Çatlaktan soğuk bir el çıktı. Uzun kemikli parmakları vardı. Siyah tırnaklarla. El bileğimi yakaladı. Kavrayışı o kadar güçlüydü ki acıdan çığlık attım. Murat bana doğru koştu ve elimden tutup çekti. El geri çekildi ama bilekte derin izler kaldı. Sanki buz gibi bir şey değmişti. Cildim siyah dönmüştü. Yukarı çıkıp koştuk, kapağı kapatmadık bile. Doğruca otele gittik. Bilek yaralıydı, acı yapıyordu. Hastaneye gitmem gerekiyordu.
Doktor yaraya baktığında şaşkındı. "Bu derin bir yanık," dedi. "Ne yaptınız?" Gerçeği söyleyemedim. "İşte bir kaza oldu," dedim. Yaraya sargı bezi sardı ve antibiyotik yazdı. Ama acı geçmiyordu. Gece uyuyamadım. Bilekte zonklama vardı ve her zonklamada o elin dokunuşunu hissediyordum. Ertesi gün ev sahibini aradım. "Beyefendi, bu işi yapamayacağız," dedim. "Evde bazı sorunlar var." "Ne gibi sorunlar?" "Bodrum katında bir sandık var. İçinde tılsım, muska ve bir şey var orada. Tehlikeli bir şey." Bir süre sessiz kaldı. Sonra derin bir nefes aldı. "Ben biliyordum," dedi. Evi satın alırken kimse söylememişti ama duyduklarım vardı. Bu ev eskiden bir büyücünün eviymiş. Hoca Mehmet diye biriymiş. İnsanlara kötü büyüler yapıyormuş. Sonra birisi onu öldürmüş. Cesetini o bodrum katına gömmüşler. Ve üstüne mühür koymuşlar ki ruhu dışarı çıkamasın. "Bunu neden söylemediniz bana?" Efsane sandım. Gerçek olduğunu düşünmedim. Biz o mührü bozduk, sandığı açtık ve şimdi o şey serbest. Telefonu kapattım. Artık ne yapacağımı bilmiyordum. Murat'a durumu anlattım. "Hocam, o zaman biz büyük bir hata yaptık," dedi. O gece otelde yatarken kapı çaldı. Saat gece 2 idi. Kapıyı açtığımda koridorda kimse yoktu. Ama yerde bir şey duruyordu. Deri bir kese. İçinde sararmış kağıtlar. Bodrum katındaki muskalardan biriydi. Keseyi odama aldım ve inceledim. Üzerindeki yazıları okumaya çalıştım. Osmanlıca bilmiyordum ama bazı kelimeleri tanıyordum. Ateş, kan, zincir, bağlı. Anladım ki bu muskalar o varlığı bağlamak için kullanılmıştı. Ve biz onları bozmuştuk. Sabah erkenden otelden çıktık. Artık Mardin'de kalamıyorduk. Eşyalarımızı topladık ve arabaya bindik. Şehri terk ederken son bir kez o eve baktım. Evin penceresinden içeri baktığımda karanlık bir gölge gördüm. İnsana benziyordu ama değildi. Bana bakıyordu. Gaziantep'e döndüğümüzde rahatlama hissetmedim. Çünkü içimde bir his vardı. O varlık hala oradaydı. Ve belki de bir gün tekrar karşılaşacaktık. Aradan 2 yıl geçti. Halil abi o olaydan sonra restorasyon işini bıraktı. Murat ise başka bir ustanın yanında çalışmaya başladı. Ben ise hala aynı işi yapıyorum. Ama bir daha Mardin'e gitmedim. Ve tarihi evlerde iş aldığımda bodrum katları varsa açmadan önce iki kez düşünüyorum. Bilekimdeki iz hala duruyor. Siyah lekeler hiç geçmedi. Doktorlar açıklayamıyor. Ben ise biliyorum. O izler bana bir hatırlatma. Bazı kapılar kapatılmışsa bir sebepten kapatılmıştır ve onları açmamalısın. Geçen ay bir arkadaşımdan haber aldım. Mardin'deki o ev yıkılmış. Mal sahibi vazgeçmiş restorasyondan. Evi yıkmışlar. Ama işçiler bodrum katını yıkarken garip şeyler olmuş.
Makineler arızalanmış, kazma kürekler kırılmış, işçiler hastalanmış. En sonunda bir cinci hoca çağırmışlar. Hoca bodrum katına inmiş, dualar okumuş, tütsü yakmış. Sonra beton dökmüşler üzerine. Hala merak ediyorum. O varlık şimdi nerede? Betonun altında mı hapsedildi? Yoksa kaçmayı başardı mı? Bilmiyorum. Ve açıkçası bilmek de istemiyorum.